Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir Kargo Simülatör iki bin on dokuz diyecektim. iki bin yirmi bir Türkiye'ye hoş geldiniz efendim. Bugün ne yapıyoruz? Evet, sonunda Rize'ye garajıma geldim. Size garajımı sonunda tanıtabileceğim. Kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz gibi zaten görmüşseniz, e, tabi. E, kapak fotoğrafında gördüyseniz arkadaşlar üç tane dedem var. <laughs> Yani Ford yirmi yirmi beşim var. E, sizinle şöyle garajıma doğru gidelim abi. iki tane siyah ve bir tane de turuncu e, <laughs> Ford yirmi yirmi beşim var. Bunların hepsi hemen hemen yüz yirmi bin yapar herhalde. Hatta doksan bin falan. Bir de elimde şöyle dört yüz doksan üç binim var arkadaşlar. Bunlar ile gerçekten de güzel bir şey yapacağız. Ben şöyle yükü bir iptal etmeyi istiyorum abi. İptal et. Ee, şöyle ben bir reklamı izleyeyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yükümü de iptal ettim. Şu an sizinle şuraya park edeceğim inşallah. Şöyle, e, geri geri gidelim abi. Hemen arabalarımın yanına geçeyim. Şöyle pek olmadı gibi. Aynen, bakın yeşil ile gösteriyor zaten. Şöyle hoppa. Şöyle gidelim. Dörtlülerimizi de yakalım abi. Dörtlü dedik de ne yaktık abi? Heh. Evet arkadaşlar, arabamızı durduralım. El frenini çekelim ve arabamızdan inelim. Ben şöyle bir S S alayım abi. Şöyle. Lan oğlum ben ne yapıyorum ya? Şu tarafa gidelim arkadaşlar. Şöyle dönelim. Birazcık daha geri gelelim. Bu niye tek tek geliyor ki abi? Anlamadım. Şöyle yapalım yapalım. Hı. Birazcık şöyle gidelim. Birazcık yok. Böyle yapalım. Evet, şöyle S S'ini aldım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduysanız şu arabamıza gidip binelim. Bir de size onunla göstereyim inanmıyorsanız eğer. Bakın arkadaşlar, bu araç daha, e, otuz kilometre yaptım ben bu araç ile. Bu da sıfır yani. Şöyle göstereyim. Yakıtım azmış bu arabada. Şu diğerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu tam park etmek istiyorum. Tam park edilmiş zaten. Güzel. Aynen, çok güzel abi. Ama birazcık daha geri gidersek tam olur diye düşünüyorum. Aynen.
El frenimizi çekelim. Tam eşit oldular şu an arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ee, bu aracımız e, kaç kilometre olduğunu bilmiyorum ama e, bayağı bir sıfır arkadaşlar. Şöyle iç ışığımız da, şöyle ön ışıklarımız da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öbür aracımıza geçelim. Böyle gidelim, gidelim, gidelim. Evet, şimdi buna bakalım bir de. E, diyorsunuz ya abi sen her şeyin yalan falan filan diye. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Bununla da arkadaşlar, bunda yakıtım bak bakalım. Bunda da yakıtım daha azmış. Bununla bayağı bir kilometre yapmıştım abi. Ya dediğim gibi ben şimdi bunları satsam mı satmasam mı bilmiyorum. Ama şu ikisini satmak istiyorum abi. Şöyle girelim. Of abi be, reklam. Sen reklam var ya, sen sen var ya. Neyse. Şöyle aa çarpı yapalım oğlum, niye çıkmıyor? Bakın. Arkadaşlar garajımda e, <laughs> ne yapıyorsun oğlum ben? Heh. İki lord şunu. Ana diğeri nerede? Şeyi sat diyor. Bu çekiciyi. Ana siyahı satmıyor. Lan. Evet arkadaşlar, çok karmaşık bir şey oldu. Neyse sonradan satarım. Şimdi sizinle gidip ne yapacağız? Evet. Sizinle gidip arkadaşlar Volvo alacağız. İnşallah paramız yeterse. Bir tanesini satmayı düşünüyorum. Hangisiyle gidelim abi? Hangisiyle gidelim? Bu kırmızı kalsın burada. Fazla uzağa gitmeyelim. Sizinle Volvo alalım. Hemen böyle gelelim abi. Hemen böyle. Hoppa. Hemen çalıştıralım. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik anısına bir konvoy yapacaktık ama iftara çok yakın olduğu için saati maalesef ki yarına ertelendi. Yani siz bunu yarın izleyeceksiniz. Arkadaşlar evet, e, şu an garajımıza gidelim. E, bir garaj bulursak, galeri yani, bir Volvo alalım arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Ben şu bir tanesini satmak istiyorum. Sus sus sus. Tövbe estağfurullah. Şuradan çıkalım.
Bir tanesini satacağım abi. Bu çekiciyi sat. Oğlum inşallah yanlışı satmıyoruzdur abi. Aynen, bu çekiciyi sat. Onaylıyor musunuz? Onayla. Çekişi, çekici satışı yapıldı. Tamam. Ve bakalım kaç binimiz olmuş. Evet arkadaşlar, paramız inşallah yetecek. Şöyle gidelim. Bir gidelim. Volvo alalım ya. Değil mi? Volvo alalım. Geri Rize'ye döneriz. Tekrardan yarın dediğim gibi e, konvoy yapılacak. Bu arada herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Herkesin buradan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutlayalım. Ee, büyüklere saygı, küçüklere sevgi gösterelim lütfen. Bu korona yani pandemi döneminde birbirimizi üzmeyelim. Kıyamet yaklaşıyor. Bu zamanda zaten üç günlük dünya. Yani hiç kimseyi üzmeyelim. Hiç kimseyle tartışmayalım. Kıymetini bilelim. Annemizin, babamızın, ailemizin, herkesin kıymetini bilelim. Şimdi arkadaşlarım, öncelikle e, garajımı tanıttım sizlere. Bir Volvo alırsak çok güzel olur gerçekten de. Bu da şöyle bir modifiye çekersek arkadaşlar daha efsane olur gerçekten. Bunu da satarım. Ondan sonra efsane bir e, Volvo'm ve Ford Lord T P Ford yirmi yirmi beşim olacak demektir. Yani Volvo ile her şey yapılır abi. Volvo çok güzel. Bir de Volvo bu sürümünde birazcık genişletilmiş. İşte dışı daha da detaylandırılmış. Daha da güzel olmuş. Şöyle e, haritayı büyütelim diyeceğim. Büyümüyor. Abi galeri bulamıyoruz ya. Şu pazara doğru gidelim. Zaten altımıza Volvo olacak da neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoma şöyle gerçekten şu son videolarıma baktığıma göre fazla beğeni izlenme almıyorum. Ben bu videoma beş like bekliyorum. beş like atamazsanız yazıklar olsun size yani. beş like nedir? Yani beş like bekliyorum. beş like'ı geçemem diye zannediyorum zaten. Ben bu arada arkadaşlar dün bir e, manyaklık yapıp ani bir karar almıştım. Kanalı kapatacağım diye sunucuda duyuru yapmıştım. Tam YouTube'a girdim. Kanalı kapata basacaktım arkadaşlar. Bir baktım ki Talha işte oradan yazıyor. Oğlum Oho falan işte sen hemen pes edersen vay halimize falan. Oradan Kerem Parlak kardeşim yazıyor, diyor ki işte oğlum acele etme lan, ben fazla gelişmedim falan dedi. İşte herkes sunucumdan birkaç kardeşim daha bana destek çıktı. Ben de geri vazgeçtim. Devam edeceğim. Bıkmadım, bıkmıyorum, pes etmiyorum. Ee, çok teşekkür ederim hepinize. iki yüz üç abone oldum. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Bu videoma e, şaka yapmıştım beş like diye. Bu videoma şöyle otuz beş like bekliyorum. Bir de kanalıma <clears throat> destek olup abone olun ve bu videoma da like atın. Bu dakikaya kadar izleyip like atmadıysanız arkadaşlar lütfen e, like atın, kanalıma destek olun. Hem beni çok mutlu etmiş olursunuz hem de şey olursunuz. Galeri bulduğum anda geleceğim arkadaşlar. Galeri bulursam başlatacağım. Arkadaşlar hiç bulacağı ben bir dahaki şeyden. Her neyse. Gidiyoruz bakalım. yüz kilometremiz var hemen hemen bence. Yakıtımız da inşallah bitmez ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. Neden yani buralara galeri koyulmaz ki? Abi benim bir hayalim kırılmasa var ya. Yani bilmiyorum abi, oyunda bile hayallerim kırılıyorsa gerçek hayatta ulan ah. Ulan arsız hayat. Bak yine mutluyum sana inat. Tekrardan diyorum ulan hayırsız hayat. Bak yine mutluyum sana inat. Sana inat oğlum, sana. Sana vefasız hayat. Neyse şöyle gidelim de. Abi bak. Heh. Bak yakıtınız bitmiştir dedi. Bak ben bu şeyden hiç hoşlanmıyorum. Tamam mı? Bir de yakıtı, yakıtı yani depoyu full doldurmuyor abi. Ona rağmen bizden iki bin lira kes, iki bin lira kesiyor abi. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ya bakın dediğim gibi. Abi ya baksana yarısını bile çeyreğini doldurmuş. Ya böyle bir şey yok. Neyse Rize'ye varım geliyorum.
Evet canlarım, sonunda galerimizi bulduk. Ee, şu an gidelim. Bir dakika arkadaşlar, yapmam gerek.
Ya çıkmıyor değil, param yetmedi.
Arkadaşlar ben burada Volvo'yu bulamayıp geri garajdan çıkmıştım.
Ya abi ya of. Of.
Hatta bulmuştum ama altı yüz elli bin istiyordu.
F Max'in yeşilini alırım ya. Alırım yani.
altı yüz elli binim de yok gördüğünüz gibi.
Yalan yok, alırım.
O yüzden F-Max alıyorum.
Alırım dedim mi alırım usta.
Yani burada demeyin ne oldu abi bir anda ya Volvo'yu bulamadı, Volvo yok deyip aklınız karışmasın.
F Max alak ya. F Max almadığımız şey değil.
Her neyse.
Bu reklamda geçsin.
Oh.
<laughs> Aynen. İzleyin abi.
Paramız yetmedi. Sarı alak ya. Sarı güzeldir. Yani otuz bir bin, yirmi dört bin lira fiyat indirimi dedi. Güzel bir teklif sundu. Şöyle reklamımızı izleyelim. Trendyol mu lan bu? He lan bu Trendyol. Hepsi buradaymış lan. Allah'ım herkesi hepsi burada ve Trendyol reklamından korusun. Amin. Bakın. Şimdi canlar bu kısım çok önemli. Lütfen burayı şöyle diyeyim. Burayı kaçırmadan şu an bu kısmı izliyorsanız lütfen e, gözünüzü kaçırmadan izleyin. Şimdi arkadaşlar bir kardeşimin yorumlarda sorduğu bir sıkıntı vardı. Ya o aracını aslında o an kullanmak istiyormuş ve çok seviyormuş. Yanlışlıkla onu garaja göndermiş ve garaja da gidemiyormuş. Onu ama aslında o an altında olmasını istiyormuş. Şimdi bakın. Burada sizlere bir teklif sunuyor abi. Diyor ki yeni çekiciyi ne yapmak istiyorsun? Garaja gönder var ve şimdi kullan var. Abi bir dakika, buradan draw diyelim. Şimdi bu garaja gönder kısmı abi. Yani benim İzmir'deki garajıma gönderir. Ama bu şimdi kullan, yani bu. Bu ise arkadaşlar şu an altınızdaki tırı bu galeriye takas gibi verip e, ya da altınızdaki o yirmi yirmi beşi garaja gönderir. Bunu şu an kullanmış olursunuz. Ben şimdi kullan diyeceğim ve bunu aldım. Eski çekici Rize garajına gönderildi diyor. Ben de onu satmak istiyorum abi. Ne yapacaksınız? Hemen buraya geleceksiniz. Şu siyah şeyinizin yazının üstüne tıklamayacaksınız. E, tırınızın renginin üstüne tıklayacaksınız abi. Şuraya tıklayalım. Ve bak bu çekiciyi sat diyor. Bak fiyat teklifi de otuz bin dört yüz. Güzel bir fiyat abi. Hemen aldık. Ee, evet aldık ve seksen altı binimiz var. Çok güzel abi. seksen altı bin güzel gerçekten. Ee, beğendiğim bir rakam. Şimdi bu tırımızı aldık ve güzel de bir tır yani. Şimdi iç ışık yakalım hemen. Evet arkadaşlar, size garajdan bu sorduğunuz sıkıntıyı da gösterdim. Ve size garajımı da gösterdim.
Maalesef ki beş yüz bin telef oldu ama inşallah kendimi geliştireceğim. Volvo alacağım. Volvo aldığım zaman da sizlere video yapacağım ve sizlere göstereceğim ve sizlere ikinci part iki olaraktan para kasma taktiği bir kez daha atacağım. O para kasma taktiği videomu da hemen hemen şöyle bu videoma otuz beş kırk like gelirse yapacağım arkadaşlar. Çok önemli taktikler var. Çok güzel taktikler var gerçekten. Uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikle mazotumuz az abi. Petrol gördüğümüz anda hücum edelim. Şimdi ben şeyi işaretleyeyim. Ya abi Dardanel tonu sevmiyorum ben ya. Dardanel tonu sevmiyorum ya. Allah Allah. Şimdi Rize'yi işaretleyelim. Hoppa. Yok. Rize'mizi işaretledik arkadaşlar ve şu an yolumuza koyulalım. Altımızda F M X'imiz var. Hayvan gibi maşallah. Ee, kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer işte sorduğunuz soruların hepsini bu bir önceki değil de ondan bir önceki videomda ve bu videomda birkaç sorunuzu gösterdim. Garajımı gösterdim. Ee, dede, dedeleri yani Ford yirmi yirmi beşleri sattım. Onları gösterdim. Nasıl satılabileceğini gösterdim. Güzel bir video oldu gerçekten. Arkadaşlar ben burada anana neyse tövbe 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 tövbe. Abi araba çok çabuk yatıyor lan. Neyse. Arkadaşlar F-Max'imizi de aldık. Bu arabayı ben garaja götüreceğim. Garajda kalsın. Ee, Ford yani Ford yirmi yirmi beş dede ile yoluma devam edeceğim. Bu arabayın, e, bu arabaya bir şey olmasını istemiyorum değil tabii ki. Ama arkadaşlar e, yarın dediğim gibi yani siz bugün izliyorsunuz. Bugün konvoyumuz var saat üçte. Bu videoyu ben size yarın atacağım için sizin için ben bu videoda bugün diyeyim yani. Bugün Talha kardeşimin Tekno Oyuncunun sunucusunda konvoy var. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik e, Çocuk Bayramı için bir konvoy var. O yüzden bir konvoy yapacaktık bugün. O da maalesef ki ertelendi. İftar saatine son e, yirmi beş dakika kala yaptılar. Bu da yirmi beş dakikalık bir video değildi abi. Ana geri al. Al lan gitti Allah.
Rize'mize varalım. Ben geri videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, Rize'ye geldik. Geleceğiz inşallah. Bunu gidelim garajımıza koyalım ve videomuzu burada bitirelim. Bayağı bir bence uzun oldu. Hemen hemen on beş dakika olmuştur diye düşünüyorum. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Rize'mize gelmiş bulunmaktayız. Evet aynen. Ve videomuzu sonlandıralım artık. Şu garajımıza girelim abi. Şöyle sağ sinyalimizi yakalım. Şöyle aynen. Abi şöyle bir yanlara vurmasam olmaz ya. Şöyle aynen. Şöyle. Gidelim arabamızı şimdi şöyle bir park edelim arkadaşlar. Ondan sonra olan olduğu demektir. Şöyle üç yüz altmış dereceye geçelim. Şöyle dörtlülerimizi yakalım arkadaşlar. Ee, dörtlüleri açık bırakıp park etsek. Bu dörtlü hep <laughs> abi çok merak ettim ama neyse. Düzgün park edelim. Hmm. Şöyle birazcık gidelim. Yanlış şey etmişim arkadaşlar. Şöyle edelim. Yani birazcık sola doğru gitmişim diyeyim. He, park ettin diyor ama ben tam park edemedim abi. Şöyle çıkalım. Ben arkadaşlar usta şoförüm. Dediğim gibi usta şoför olmasam bunları yapmam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu F M X'i de yanına ekleyeyim bence. Aynen şöyle yapalım. Şöyle. Bir dakika. Aynen. Birazcık daha şöyle gidelim. Birazcık geri çıkalım. Birazcık böyle edelim. Ve hoppa aynen. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir S S alayım. Evet arkadaşlar, S S'imi de aldım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, yani destek çıkmayı, bu videoma da şöyle otuz beş kırk like atmayı unutmayın lütfen. Hadi göreyim sizi arkadaşlarım, canlarım. Rize'deyiz şu an. Yarın yani bugün konvoyumuz var. Allah'a emanet olun. İyi izlemeler.